Yüreğin yüreğime değsin de uzak ol, iyi ol, yeter bana. Kirpiğine yaş, ayağına taş değmesin. Bir ben bıraktım sende, hem kendine hem emanetime iyi bak. Bir tutkusun sen bende, nedenini hiç bulamadığım, kendime soramadığım, sorsam da hiçbir cevap alamadığım, gözlerine bakınca utandığım, ellerini tutunca sıcaklığını bedenimde hissettiğim bir tutku. Düşlerimde gördüğüm, hayalini kurduğum, aldığım her nefeste sevgini soluduğum, sensiz yaşamayı yaşamak saymadığım bir tutku. Nasılsın diye soran sen olmadıkça hep kötüyüm ben. Başımı dizlerine koymadıkça yorgundur her hallerim. Hep dertliyim, dermanım sen olmadıkça. Kanar durur yaralarım, saran sen olmadıkça. Sevgi, aşk neye yarar bu gönülde sen olmadıkça.